Sevgili seyirciler, Mavi Marmara baskınından sonra İsrail'in Heronlar konusunda Türk subaylarını eğiten operatörlerini geri çağırması gözleri yerli üretim insansız hava araçlarına çevirdi. İnsansız hava aracı denilince Türkiye'de ilk akla gelense Türk mühendislerin kurduğu Baykar Makina. %100 yerli insansız hava araçlarının üretildiği Baykar Makina kapılarını Airport TV'ye açtı.
Son dönemde Güneydoğu'da artan terör saldırıları insansız hava araçlarına olan ihtiyacı iyice ortaya çıkardı. İsrail'e yaşanan gerginliğin insansız hava aracı Heronlar konusunda sıkıntıya neden olması gözleri Türk yapımı insansız hava araçlarına çevirdi.
Mavi Marmara baskınından sonra İsrail'in Türk subaylarını eğiten operatörlerini geri çağırması gündemde sıkça yer almıştı. Ama gündemde yer alan başka bir konuysa Türk yapımı insansız hava araçlarıydı.
Airport TV mikrofonlarına konuşan Baykar Makina Genel Müdürü Haluk Bayraktar, insansız hava aracı denilince ilk akla gelen şirket olan Baykar Makina hakkında bilgi verdi.
Baykar Makina Türkiye'de %100 yerli ve milli olacak şekilde insansız hava aracı sistemlerinin, ülkemizin ihtiyaç duyduğu insansız hava aracı sistemlerinin Ar-Ge çalışmalarını, daha sonra üretim faaliyetlerini yürüten bir firma. Bildiğiniz gibi insansız hava araçları havacılık teknolojisinde geleceğin havacılığını temsil ediyor. Önümüzdeki 20 yıl içerisinde artık savaşan uçakların tamamı insansız, pilotsuz olacak. Dolayısıyla insansız hava aracı teknolojisindeki teknolojik kabiliyet ve bu alanda ülkemizin kazanacağı teknolojik imkanlar bizi havacılık teknolojisinde ülkemizi çok iyi bir noktaya getirecek. Biz ülkemizin bu alandaki ihtiyaçlarını tamamen yerli ve milli mühendislik kaynaklarından elde etmesi amacıyla 2000'li yıllardan bu yana özgün insansız hava aracı geliştirme çalışmalarına başladık. İlk geliştirdiğimiz sistem bildiğiniz gibi Bayraktar Mini İnsansız Hava Aracı Sistemi, portatif, sırta çantada taşınan 15 kilometre yakın menzil gece ve gündüz keşif amaçlı kullanılan bir sistem. Bu sistemlerden bugüne kadar 150 tane silahlı kuvvetler envanterine girmiş bulunmakta. 12.000 sortinin üzerinde uçuş sortisi var ve çok yoğun olarak kullanılıyor. Daha sonrasında biz özgün olarak Malazgirt Mini Robotik İnsansız Helikopter Sistemini geliştirdik. Bu sistem de çok başarılı bir şekilde devam ediyor.
Bayraktar üretimi tamamlanmış ve test uçuşu gerçekleşmiş olan insansız hava aracı hakkında bilgi verdi.
Bildiğiniz gibi insansız hava aracı sistemleri farklı yelpazelerde hava aracı platformlarından oluşuyor. Bu maksatla biz daha büyük platformlar, daha uzun sürede havada kalan insansız hava aracı ihtiyacını ülkemizin karşılamak için gördüğünüz taktik insansız hava aracı sınıfı çalışmalarına başladık. Bu sistemi gördüğünüz Bayraktar Taktik İnsansız Hava Aracı Sistemi 14 saat havada kalabilen, 9 metre kanat açıklığına sahip, 500 kilogram kalkış ağırlığı var. Uçtuğu zaman 18.000 feet irtifaya çıkıyor ve de 18.000 feet irtifada 14 saat uçuş kabiliyetiyle birlikte gece ve gündüz Hedef tespiti, keşif ve gözlem maksatlı olarak geliştirilmiş bir sistem. Az önce söylediğim gibi silahlı kuvvetlerin ihtiyacını karşılamak üzere geliştirilmiş bir sistem. Bu sistemi biz gövdesinden tasarımına, içerisindeki güdüm kontrol sistemleri, aviyonik sistemleri ki bunlar en kritik sistemler. Çünkü bildiğiniz gibi bugün yurt dışından şu tip insansız hava aracını otomatik uçuş haline kabiliyeti kazandıracak elektronik sistemleri satın almamız füze rejim kurallarına tabi, ihracat lisanslarına tabi. Dolayısıyla bunlar stratejik ürünler olduğu için bunu geliştiren ülkeler bunları satmıyor.
Bayraktar, yerli üretim insansız hava aracının test aşamasında hiçbir problemle karşılaşmadıklarını dile getirdi.
Bu çapta bir insansız hava aracını geliştirmiş olmamız ülkemiz açısından çok önemli. Bugün bildiğiniz gibi işte İsrail'den Heron adı verilen insansız hava araçları ülkemizde kullanılıyor. Artık biz bu hava aracını geliştirdik. İşte ilk uçuşunu 8 Haziran 2009 tarihinde yaptık. Ve bu gördüğünüz araç ilk uçuşunda başarılı olmuş bir araç. Yani ilk uçuşunda hangardan çıktığı andan itibaren pist başına kadar taksisini otomatik bir şekilde gerçekleştirdi. Daha sonrasında kalkışı otomatik, uçuşu otomatik ve inişini de otomatik bir şekilde gerçekleştirerek ilk uçuşunda başarı elde etmiş bir araç. Daha sonra Sinop 2009 yılının Eylül ve Ekim aylarında Sinop Havalimanı'nda muhtelif uçuşlarımız oldu. Resmi heyetler huzurunda. Ve gördüğünüz taktik insansız hava aracı sistemi 19.500 irtifaya çıktı. 8 saat havada kaldı. Geceliğin iniş kalkışlar gerçekleştirdi. Ve bu anlamda ülkemiz havacılık tarihi açısından rekorlara imza attı.
Geliştirilen sistemin bir prototip olduğunu kaydeden Haluk Bayraktar, gerekli izinlerden sonra seri üretimin yapılacağını söyledi.
Şimdi bu geliştirdiğimiz sistem prototip sistem ve bu sistem başarılı olduktan sonra Silahlı Kuvvetler tarafından seri üretim anlaşması için Savunma Sanayi İcra Kurulunca bunun seri üretim geçme aşaması için karar alındı ve şu an seri üretim aşaması için açıkça bekliyoruz.
Bayraktar, hedeflerinin bu araçları geliştirerek hem gözlem hem de olaylara müdahale edecek şekilde silah sistemiyle donatmak olduğunu kaydetti.
Tabii bu sistem seri üretime geçecek. Planımız o şekilde. Bu alanda, bu sınıftaki, bu çaptaki hava araçları tamamen yerli imkanlarla üretilecek ve bunun sonrasında bizim hedefimiz, bildiğiniz gibi havacılık tarihinde de ilk geliştirilen uçaklar keşif amaçlı kullanılmıştı. Ama daha sonraki ilerleyen yıllarda hava araçlarına makinalı tüfekler takılarak onların muharip güce kavuşması sağlanmıştı ve bu şekilde çok etkili olmuşlardı. İnsansız hava araçları da aslında bu rotayı takip ediyor. Şu an insansız hava araçları %90-99 oranında keşif gözlem amaçlı kullanılıyor. Ama önümüzdeki yıllarda şu an mesela örneğin Predator'e Hellfire füzesi takılıyor. Amerika'da oturduğu noktadan Irak'ta uçak uçuyor ve oradan istediği noktaya bomba atabiliyor. Antitank güdümlü füze atabiliyorlar. Biz de bu aşamaya bu sistemi geliştirmiş olmakla birlikte bu aşamaya erişmemiz için çok az bir adım kaldı.
Bayraktar, Türkiye'nin insansız hava araçları üretiminde dünyadaki konumunu da değerlendirdi.
Şu an dünyada bu çapta bir sistemi Tam otomatik uçuş kabiliyeti kazandıracak. Yani içerisinde yer alan elektronik güdüm sistemlerinden, yazılım sistemleri, yer kontrol istasyonları sistemleri, haberleşme sistemleri, tamamen bütün bu mühendislikleri yapabilecek çok fazla ülke yok. Ve Türkiye olarak biz bu avantajı yakalamış durumda. Özellikle bizim olduğumuz bölge içerisinde bu kabiliyete sahip sadece Türkiye var. Hatta bizim geliştirdiğimiz mini insansız hava sistemlerine Orta Doğu bölgesinden çok yoğun talepler var. Ve bunları değerlendirme aşamasında. Örneğin bizim mini insansız hava aracı sistemi Suudi Arabistan'da King Khalid Military City adı verilen bir üste uçuş denemeleri yapıldı. Bizi davet ettiler Suudi Arabistan'da. Ve Amerikalı, Almanya, Güney Kore, Fransız rakipleri o çölde 50 derece sıcaklık altında uçamazken bizim Bayraktar mini insansız hava aracı sistemi başarıyla uçtu. Orada birinci geldi ve şu an görüşmeler devam ediyor.